Bizden önce almışlar, oraya gitme. Gitti oraya. Niye bu kadar geç atladık ki biz? Öyle olur olmadık yerden gösterme yani kardeş. Lan sen kimsin kardeş lan? Kimsin sen ya? Azrail diyor. Abi. Azrail Mazrail diyor adam. Nasıl isimler koyuyor bunlar ya? Burnum niye kaşınıyor benim ya? Burası Muş'tur. Biri geliyor. Abi adam atıyor bu spreyi be. Vallahi demeyeyim. Ne getirdin kurban olduğum? DP mi getirdin? Severiz DP be. Gitmeseydin buraya be.
Marked a location.
Abi yanıma gelecek mi? Geri git. Arabayı patlatacağım. Geri git. Kardeş kendine dikkat et. Pompalanma.